de benden çekip gidersen Gidip de bir daha gelmeyeceksen Yüreğimi koyamışımın içine Senden gelsin ölüm başı Ömrümü koyum ömrünü üstüne Senden gelsin ölüm başı Alıp gidersen Gidip de bir daha Dönmeyeceksen Ölümünü, Al ömrümü ömrünü, koy ömrünün üstüne ömrünü, Senden gelsin ölüm başına Yüreğimi koyavuşumun için Senden gelsin ölüm başının üstüne Al ömrümü koy üstüne Senden gelsin ölüm başının Yüreğimi koyamışın için senden gelsin ölüm başı. İlahike <Sessizlik> alâ bidenne Rabbim ve ilahike ve ilahike ehmele filallah. Sadakallâhu lezîm. Allah'ım sen güzel kardeşimizin günahlarını bağışla. Mekanını cennet eyle. Affını, merhametini, şefkatini esirgeme ondan. Ardında bıraktıklarına sabır ihsan eyle. El Fatiha. Hadi, Hematiyi yalnız bırakın. Nereye bırakacağız baba? O bizi yalnız bıraktı mı bu hayatta? O sevdiğine gitti. Siz de sevdiğinizi uğurladınız. Sahibine teslim ettiniz. Artık sevdiğinizin emanetine sahip çıkma vakti. Kalk. Sizi böyle çökertenlere daha fazla sevinç yaşatmayın. Gücüm tükendi. Kolumu kaldıracak halim yok. Allah var. Gücün kudretin sahibi o. Yeah, I... T you can.